Faruk devam edecek mi? Tamam. Faruk'un soyadı ne? Faruk soyadın ne? Ne? Faruk Toprak mı?
Bizde çok öldürücü olan çiçek, burada aşılama denilen bir teknikle zararsız hale getirildi. Bu yönteme o kadar güveniyorum ki sevgili yavruma yaptırmaya karar verdim.
bin yedi yüz on yedide Lady Mary'nin yazdığı bu mektup aşı üretme geleneğimizin ne kadar eskiye dayandığını gözler önüne seriyor. Bu yüzden bugün koronavirüse karşı aşı üretebilen dokuz ülkeden biri olmamız hiç de şaşırtıcı değil. Ücretsiz aşılar sunmak, halk sağlığına değer veren bizler için değişmez bir sağlık geleneği.
Hünkârım, Pasteur isimli Fransız bir alimden size mektup var.
Pasteur'ün kuduz aşısı çalışmalarına destek olmak için üç arkadaşımızla birlikte on bin frank göndermek istediğimizi söyleyelim.
Dünyada bilimin gelişmesine destek olmak da devlet geleneğimizin bir mirası. Dünyanın üçüncü, Doğu'nun ilk kuduz tedavi merkezini kurmak, çiçek, tifo, kolera, dizanteri, veba, tifüs gibi hastalıklara çare olmak da geleneğimizin köklerinde var. İşte bu yüzden Cumhuriyet'in
Sevgili seyirciler, Bursa T V ekranlarında sabahın demine yepyeni bir bölümle yeniden hoş geldiniz. Bendeniz Osman Korkmaz, ana kumandada sevgili yönetmenim Levent Yiğitoğlu ve Faruk Faruk, onun arkadaşı ama bu meslekte bir şeyleri öğrenmek için var gücüyle de eh, ana kumandada, rejide Faruk Toprak'ta an itibariyle sevgili yönetmenim Yiğit'in hemen yanında. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bursa T V ekranlarında artık bir klişe, bir klasik haline geldi. Sabah sabah aslında e, ne var ne yok bölümünde zamanı değerlendirmek, zamanı birlikte yaşayıp sizlere sunmak. Zaman zaman da sevgili seyirciler şu hatırlatmayı yapalım. E, günlük gazeteler, gazete turumuzda Bursa Sancak Gazetesi, Takvim ve Sabah Gazetesi'yle birazdan birazdan turumuzu başlatacağız. Öte yandan yine yine her zaman olduğu gibi sabahın deminde günün sorusu, öyle değil mi sevgili sevgili Yiğit? Aynen öyle, günün sorusu. Hadi sor Osman abi, fazla zamanımız yok. E, bu soruyu sor ki Facebook ve Twitter üzerinden de Bizleri Türkiye'nin her noktasından izleyen sevgili izleyicilerimiz, soru cevap yapalım. Alışkanlık oldu. Bendeniz soruyor efendim. Sizler de cevap veriyorsunuz. Onlarca programda onlarca soruyla size geldim. En nihayetinde de birçok noktadan, Antalya'dan, Adana'dan, Sinop'tan, Kahramanmaraş'tan, Hatay'dan, efendim Akdeniz'in tamamından, neresi, ne, nereden bakarsanız bakın, Ege'yi düşünelim. Hemen hemen İzmir'den, Aydın'dan, Denizli'den, her yerden mesajlar ulaşmaya devam ediyor. O halde soralım mı? Ee, sevgili Yiğit'le beraber düşündük, dedik ki ne soralım, neyle izleyicimizin karşısına çıkalım. Biraz duraksadık, biraz düşündük ve en nihayetinde dedik ki efendim siz e, giyim kuşam konusunda özellikle tarzınız, tarzınızı merak ettik. Hani sizleri görselde görmesek de o samimiyeti, o sıcaklığı her zaman hissediyoruz. Tarzınızı merak ettik ve dedik ki nasıl giyinmeyi seviyorsunuz? Türünüz, tarzınız efendim nedir? Spor mu yoksa klasik mi? Hadi o halde hemen sorularımızla birlikte, benim sorumun cevabıyla birlikte efendim gelen mesajları Facebook, Twitter üzerinden ve YouTube kanalımızdan, YouTube kanalımızdan efendim Bursa T V YouTube kanalından da bizleri izlemeye devam edebilirsiniz. Gelen mesajlar efendim bir çırpıda okunacak. Birazdan gazete turu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dünkü açıklamaları yine her zaman olduğu gibi çok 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 önemliydi. E, dünden kalan zafer coşkusu, filenin sultanları. Uzun uzun bahsetmek istiyorum. Her biri bizler için sevgili seyirciler son derece önemli. Altın parmaklar, muhteşem smaçlar. Dün Avrupa'nın en büyüğü olabilmek için Belçika'da işte filenin sultanları neler yaptı neler. Hepsinden bahsedeceğim. İsimlerini söyleyeceğim. Mesela Elif diyeceğim, Aslı'dan bahsedeceğim. Ebrar'dan, Ebrar'dan bahsedeceğim. Elbette ki unutmadığımız Gözde'den bahsedeceğim. Elif aklıma geldi. Az önce söyledim. O ne smaçtı. Ceyda sen neler yaptın Sırbistan karşısında? Harikulade güzel işler başardık. Avrupa'nın da işte bu kızlar, öpülen kızlar, alınlarından öpülen, kucaklanan kızlar Avrupa'nın da en büyüğü oldular. Elbette ki bizler için de gurur kaynağı oldular. Bunlardan bahsedeceğim efendim. Diğer taraftan, diğer taraftan sevgili Yiğit, mesaj, sorular gelmeye, hayır, cevaplar gelmeye başladı. Birazdan onlara da efendim yöneleceğim. Süper Lig'de hafta sonu futbol heyecanı, Fenerbahçe'nin başkent Ankara'da Ankara Gücü karşısındaki galibiyeti, Efendim diğer taraftan baktığımızda Galatasaray'ın Gaziantep deplasmanındaki üç sıfırlık galibiyeti, hemen aklıma gelenleri söylüyorum. Süper Lig'de de futbol heyecanı vardı. Bir taraftan filenin sultanları, diğer taraftan da gönül dostları. Futbol heyecanı cuma, cumartesi ve pazar gününe yansıyan bölümde. Biraz siyasete baktığımız zaman önemli aktörler, önemli kurmaylar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un çok özel ve çok önemli açıklamaları vardı. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Gelen mesajlar içerisinde Yiğit ben de okuyorum şu anda. Sormuştum efendim size ve dedim ki aslında ekip çalışmasında biz size sorduk ki ile devam edelim. Tarzınızı merak ettik. Spor mu klasik mi giyiniyorsunuz? İşte bu soruya sosyal medya üzerinden gelen cevapları da bir çırpıda okumaya gayret edelim. Merhaba, kolay gelsin. Aslı ben demiş. Klasiği seviyoruz. Adana'dan Aslı'ya da selamlarımızı iletelim efendim. Programı takip ediyorum. Tekirdağ'dan Muzaffer. Muzaffer Bey hoş geldiniz. Spor ve spor ayakkabıyı giymeyi seviyorum demiş. Takım elbiseyi çok fazla sevenlerden bir tanesi. Cahit Sinop'tan. Cahit sen de hoş geldin. Şu an gözüme çarpanlar. Hanımlar beyler benim gönlümün Leyla ve Mecnun'ları. Bendeniz size sordum. Dedim ki gün içerisinde ya da çok çok özel anlarınızda hangi tarz, hangi tarz giyinmeyi, size yakışan giymeyi tercih ediyorsunuz şeklinde. Bakın takım elbiseden bahsetmişler. Şık kravattan bahsetmişler. Edirne'den gelen mesajlardan bir tanesi. Hemen göz ucuyla bakıyorum. Kot pantolon, blue jean'den bahsedilmiş efendim. Her zaman giyerim demiş. Hmm, birçok mesaj var. Bana beyaz çok yakışıyor demişler. Kim demiş bunu? Ankara'dan, Ankara'dan Eda. Neredeyse üç yüz altmış beş gün beyaz giyiyorum demiş. Pekala, mesajlar geri dursun ve bizler de Bursa Sancak Gazetesi ile hadi sevgili Yiğit başlatalım mı turumuzu? Başlatalım efendim. Bursa Sancak Gazetesi dünden kalanları bugüne aslında derleyip toparlayan, haber merkezinde çalışma arkadaşlarımızın bana da notlar halinde masanın üzerine koyduğu, efendim standlarda Bursa'da en çok okunan, en fazla tercih edilen liste başı gazetecilerinden, zirve, zirve gazetelerinden bir tanesi. Bursa Sancak Gazetesi. Hadi haftanın ilk çalışma gününde gazete turumuzu da an itibariyle başlatalım efendim. Ben de sizlere sürekli olarak söylemiştim. Canlı yayınlarda tekrarlar yapmıştım. Türkiye'de hayatın çok ama çok fazla pahalı olduğunu <clears throat> söylemiştim. İşte buna benzer bir aslında haberin de detaylarında manşetine atmış Bursa Sancak Gazetesi. Hanımlar beyler pür dikkat diyerek hemen paylaşalım. Bir ailenin aylık temel gıda alım efendim temel gıda alım maliyeti Ne kadar oldu? İşte Bursa Sancak Gazetesi, tekrar etmekte fayda var. Türkiye'de hayatın her zamankinden, hatta hatta son dönemlerde hiç olmadığı kadar pahalı olduğunu burada söylemiştim. Ben söylerken sokaklarda yaşayan kısımda elbette ki halkın da, milletin de, milli iradenin de bu hayat pahalılığı konusunda son derece son derece e, düşünceli olduğunu paylaşmıştım. Bakın Bursa Sancak Gazetesi, tekrar etmekte fayda var. Bir ailenin aylık temel, temel gıda alım maliyeti ne kadar şeklinde, ne kadar oldu şeklinde bir soru işaretiyle gelmiş efendim. Haberin detaylarına baktığımız zaman yükselen enflasyon, döviz kurundaki gelgitler, devam eden efendim bu etkilenmenin de e, mutfak masraflarında, hani evimize geldiğimiz zaman ya da sabah sabah, akşamüstü, öğlen aklınıza ne geliyorsa günleri dilim dilim yaptım. Çünkü sizlere sadece birkaç adım mesafede, evet evet evinizden bahsediyorum. Dolabı açtığınız zaman o dolabın da dolması gerekiyor. Temel gıdadan bahsediyorum. Markete gittiğimiz zaman burada ayrıntılarda efendim bakın sadece bir kilo çayın yüz on dokuz nokta elli kuruş olduğunun altını çizmiş Bursa Sancak Gazetesi. Süt ve süt ürünlerine son dönemlerde gelen ve ard arda üst üste herhalde günlük günlük hayat içerisinde sabah öğlen en fazla etiketlerin değiştiği süt ve süt ürünlerinde vatandaş da artık eh, reyonlardan uzak durmaya başladı. Bu ayrıntıyı da geçmiş. <clears throat> Tavuk fiyatlarını efendim düşündüğümüz zaman bakın tavuk fiyatları ne kadar diye bir eh, başlığı da Bursa Sancak Gazetesi paylaşmış. Efendim fiyatlara göre tavuk kanat kilosunu söylüyoruz. yüz kırk dokuz lira. Yanlış duymadınız. Diğer taraftan bonfile sever misiniz bilmiyorum ama yüz yirmi dokuz T L olmuş efendim. E, baget yetmiş T L, ızgara tavuk yüz altmış dokuz T L gibi. Yani geneline baktığımız zaman bir ay içerisinde hani göz bebeğiniz, çok sevdiğiniz, e, hep kapağını açmak istediğiniz dolap kısmında tam bin lira e, sekiz yüz yedi T L, öyle mi? Yani e, <clears throat> müthiş rakamlar, müthiş rakamlar düşündüğümüz zaman bir aya böldüğümüz zaman da hayatın gıda konusunda, temel ihtiyaçlar konusunda maalesef ki sevgili seyirciler e, ne kadar Zor zorlandığımızın da açıkçası bir haberi haline getirmiş Bursa Sancak Gazetesi. Hemen yerel gündemde diğer taraflara baktığımız zaman Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün Hatay'la ilgili, deprem bölgesi Hatay'la ilgili efendim kentsel dönüşüm proje toplu e, temel atma töreni vardı. Cumhurbaşkanımız da e, onunla ilgili efendim gereğini yaptı ve e, geçen zaman içerisinde başta Kahramanmaraş, Hatay ve deprem bölgesinde birebir etkilenen e, tüm şehirlere yapılan konutlarla ilgili de e, vatandaşlara açık açık konuştu. Biz yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz da. Yaptıkça da yeni binalar, yeni yerleşim alanları yükselmeye devam edecek dedi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu mesajı da göndermiş oldu. Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi efendim başkanından bahsetmiştim program başında. Nitelikli gelecekten bahsetmiş. Nitelikli insanları da e, mutlaka ki sıralandırmış. Yani nitelikli gelecek, nitelikli insanların sırtında yükselir şeklinde de bir haberden bahsedilmiş efendim. Diğer taraftan Bursa Valisi Sayın Demirtaş, Mahmut Demirtaş, yangın bölgesinde efendim Mudanya'yı ziyaret etmiş. Bursa Sancak Gazetesi de ayrıntılı bir şekilde bu haberi paylaşmış. Yerel haberlere baktığımız zaman Mustafa Kemal Paşa, Milliyetçi Hareket Partisi Mustafa Kemal Paşa e, efendim ilçe başkanı Ahmet Beygirci olmuş. E, bu ayrıntıyı da paylaşmış. Yaz tatili bitti bitiyor. Çocukların coşkusu da son bulmuyor. Bununla ilgili de Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir aktiviteden efendim bahsediyor Bursa Sancak Gazetesi. Dedik ve hemen takvimle devam edelim mi? Hızlandırılmış turda. Sevgili seyirciler, e, gazete turunda Sabah Gazetesi ve Takvim Gazetesi. Ama öncesinde sevgili Yiğit, Takvim Gazetesi'ni şöyle elime aldım, önüme koydum ve hızlı bir şekilde de okumaya başlayacağım. Bunu da söyleyelim. Ee, farklı şeyler var mı? Gelen mesajlara da bakıyorum, bakıyorum. Voleybolculardan izleyicimiz bahsetmiş. Onların her biri gururumuz demiş. Aynen öyle. Dün gece deyim yerindeyse sevgili seyirciler, tüylerimiz diken diken oldu. O maçı izlerken, Sırbistan maçını izlerken eh, elimizde bir kalp vardı. Sanki sol tarafımızda değil de avuçlarımızın içine düşen ve her dakika biraz daha çarparak devam eden bir kalpten, yani yürekler dayanmaz derlerdi. Öyle bir maçtan efendim bahsettik. E, isimleri de maşallah tek tek biliyorsun demiş bir izleyicimiz. Onların hepsi e, vatan evladı, milli gururumuz. Hepsini e, tek tek kutlamak gerekiyor. Bir kez daha söylemek gerekiyor. Avrupa'nın en büyüğü olduk. Filenin sultanları efendim Avrupa'nın en büyüğü. Bizlerden Bursa T V ailesinden O, o güzel ve başarılı ülkemizi milli milli gururumuz efendime, e, gururumuzu kabartan şöyle alkışlamak düşüyor, öyle değil mi? Helal olsun. Bu kızlara helal olsun. Her birine <clears throat> yeniden söylemek gerekiyorsa helal olsun. Hadi Takvim Gazetesi'yle devam edelim efendim. Bakın e, yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günler içerisinde Türkiye'de efendim en çok en çok kazananlar listesinde şirketleşme ve kurumsal anlamında e, Sabancı grubun efendim e, çok da önemli bir bireyi Ali Sabancı'nın maalesef ki Yunanistan'a giderken efendim bir tekne kazası, öyle mi diyelim, bir bot ya da bir tekne kazasında e, yaşamış oldukları son bir haftadır hastanede olan e, Ali Sabancı'ya bizler de geçmiş olsun dileklerinde bulunalım. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan da dün e, durumu her geçen gün biraz daha iyileşen iş adamı, iş insanı efendim e, Ali Sabancı'yı ziyaret etmiş hastanede. O görüntülerde mevcut. Diğer tarafta beş dakika içerisinde beş ay çalıştı şeklinde efendim. Engelli bir ralli şampiyonasından ya da rallici bir hanımefendiden bahsediyor. Bakın e, o pilot, o pilot Kübra Denizci efendim, engelli rallici o pilotumuz efendim sadece nikah törenini ayakta, ayakta efendim tekerlekli sandalyeden ayağa kalkmak için efendim e, ve orada güçlü, güçlü bir şekilde en mutlu gününde evet diyebilmek için efendim tam beş ay çalışmış ve beş dakika içinde beş ay şeklinde bir haberden bahsediyor. E, bu arada uzmanlar efendim biraz bir parça moraliniz bozulabilir. Çünkü ben bu haberi okuduğum zaman dünden kalan sosyal medyada dünden kalan kısmına baktığım zaman da şöyle bir haberle karşılaştık ve uzmanlar diyor ki e, son dönemlerde efendim maalesef Covid on dokuzda bir artış varmış. Koronavirüste bir artış varmış. E, bu sebepten dolayı da e, maalesef uzmanlar sonbaharın yaklaşmasıyla birlikte e, insanları uyarmış. Kışın maskeyle geçirebiliriz şeklinde bir haberden bahsetmiş. Allah da korusun. Yani o günlere tekrar dönmek istemiyorum. Pek de fazla zamanımız yok. Programdan da zamandan da çalmak istemiyorum ama e, uzmanlar koronavirüste bir artış tespit etmiş. Havaların soğumasıyla birlikte de aman ha dikkatli olun şeklinde uyarıyor. Çünkü kışı maskeyle geçirebiliriz uyarısında bulunmuş. Diğer taraftan efendim Adana'da <laughs> uzmanlar bakın bu e, trajikomik bir haber. Çünkü Adana'da efendim bir mezbahayı dolaşan uzmanlar gördükleri karşısında hayretler içine düşmüşler. Çünkü mezbaha içerisinde efendim bakın kesilen eşek ve at etiyle birlikte e, kesilen efendim ve kesilmeye bekleyen iki tane eşek ve sırada bekleyen e, yanlış hatırlamıyorsam haberde iki farklı atı da efendim bahçede bulmuşlar. Aman Allah'ım, e, bir mezbahaya giden İşte, görevliler bir anda hem kesilmiş olan at ve eşek etlerini görüyorlar, bir de bahçeyi ziyaret ediyorlar. Bahçede de kesilmeyi bekleyen at ve eşekler efendim canlı bir şekilde bekliyorlarmış. Aa, bu arada şunu da hatırlatalım. Daha önce söylemiştik ama yine bir uzman uyarısı efendim ya da önerisi diyelim. Bir bardak çay efendim hem kansere engel oluyormuş hem kemikleri güçlendiriyormuş. Öte yandan da, öte yandan da efendim e, baktığımız zaman hmm, stresi de e, bir anda vücudumuzdan alıyormuş. Var mı farklı bir şey? Yok herhalde, öyle mi? Tamam, tamam. Sabah gazetesiyle devam edelim mi? Hadi bakalım. Turumuzun son düzlüğüne çıktık efendim. Gazete turundayız ve Sabah gazetesiyle yine birbirine yakın ve benzer haberler var. Çok fazla detaya girmeyeceğim ama Sabah gazetesi size göre efendim ekranda sağ tarafta şöyle yaptığımız zaman sağ tarafta ekranda e, Atatürk'ün hediyesi arazi tam altmış yedi yıldır davalık şeklinde bir haberden bahsediyor efendim. Manşet olarak Sabah gazetesi bunu kullanmış. Diğer taraftan Avrupa'nın Sultanı Türkiye şeklinde Sırbistan zaferinden bahsedilmiş. üç ikilik Sırbistan galibiyetinden e, o coşkuyu efendim kızlarımızla birlikte o coşkuyu paylaşmış. Öte yandan baktığımız zaman da Fenerbahçe'nin Ankara'da bir sıfırlık galibiyeti sür manşeti olarak paylaşılmış. Ha bu arada Teknofest'te efendim e, dün son günüydü. Aşırı sağanağa rağmen, aşırı sağanak yağmura rağmen şunu da söyleyelim efendim. E, mutlaka ki, mutlaka ki Teknofest'i dolaşan, dolaşmak isteyen birçok birçok e, vatansever de ya da vatandaşımız da merak eden, milli savunmada özellikle son dönemlerde hem SİHA'lar, İHA'lar, atak helikopterleri, yeni bir atak daha geliyor. Efendim silahlarımız e, her geçen gün dosta güven verirken düşmana da aslında korku salmaya devam ediyor. O Teknofest'le ilgili efendim e, çok da önemli bir açıklama yapmıştı Selçuk Bayraktar efendim ve demiş ki e, Sayın Bayraktar, projelerimiz özellikle mühendislerimizin e, çıkarmış olduğu, planladığı, e, hayata geçirdiği ve bundan sonraki hızla devam eden yeni projelerde efendim dünya aslında milli savunma tarafımızı imrenerek izlemeye devam ediyor e, diye de bir başlık atmış efendim. Şimdi bakalım başka neler var diye. Dünyanın en büyük şantiyesinden bahsedilmiş. Yavuz abi, Yavuz Donat yine kendi köşesinde özel bir köşe olduğu için sadece çok e, basit bir paragrafı okuyayım. Tam altı yüz seksen bin efendim konut köy evleri e, ve devamında da Ahırlar yavaş yavaş teslim edilmeye başlanmış deprem bölgesinden bir ayrıntıyı da Yavuz abi kendi köşesine taşımış efendim. Ee, hangi tarzda, hangi tarzda seviyorsunuz şeklinde bir paylaşım yapmıştık. Hangi tarz giymeyi seviyorsunuz? Gelen mesajlara bir taraftan bakıyorum. Sevgili yönetmenim Yiğit de Intercom'dan bir şeyler söylüyor. Zamanımız azaldı diyor. Aa, diğer taraftan tarz konusunda çok fazla takım elbise, takım elbiseyi seven izleyicilerimiz var. Hmm, bana ne giysem yakışır demiş. Erdoğan'dan gelen bir mesaj var. Doğru, aslında ne giyseniz yakışır sizlere. Ama bir tarzı vardır insanların. Mesela ben gün içerisinde <clears throat> özellikle blue jean giyerken ya da ya da spor ayakkabı mesela, tercih sebebi spor ayakkabı. Bazı bazı arkadaşlarımız ya da bazı insanlar kundurayı tercih ediyorlar. Öyle bir e, giyim şekli vardır. Bazıları ceketi çok fazla severler. Biz e, zaman zaman programlarda efendim karşınızda şöyle, e, bendenizi belki kravatla da çok fazla görenler olmuştur. E, ceket tercihimiz oluyor. Zorunluluk mu? Asla değil ama e, izleyici karşısında en azından en azından duruş sergileyebilmek ya da e, şık olmak, daha iyi görünmek bizim asli görevlerim, görevlerimizden bir tanesidir diye söyleyelim efendim. Ee, bu arada dünya tatlısı Güneş Dinan'ın da bir resmi paylaşılmış. Bizim kızımız da diyor, bakın videosu da atılmış. Spor giyinmeyi seviyor Osman abisi denilmiş. Ne tatlı şey, dünya tatlısı. Çocukları çok fazla seviyoruz. Zamanımız doldu mu? Sabah gazetesinde ekstrem bir durum var mı? Takvim gazetesinden paylaştıklarımız ya da Bursa Sancak gazetesinin efendim gündeme alıp da dünden bugüne getirdiği, yansıttıkları tıpkı Sabah ve Takvim gazetesi de aynı şekilde efendim bir tek başlıklar değişilmiş, haber ayrıntısı da hemen hemen birbirine yakın olarak paylaşılmış. Bitirelim mi programı sevgili Yiğit? Zamanımız doldu mu? Hadi öyle yapalım. Haftanın ilk çalışma gününde sevgili seyirciler, e, önce ana kumandaya sevgili yönetmenim Yiğit Leventoğlu'na ve onun yanında bulunan sevgili Faruk Toprak'a sonsuz teşekkürler. Emekleri geçti. Kameraman arkadaşlarım her zaman olduğu gibi Mülayim ve Muzaffer. Onlar da tam karşımda. Sizler görmeseniz de sevgili seyirciler, e, işlerini profesyonelce yaptılar. Bu programa da katkı sundular. Şimdi bitirelim mi? Tamam, bitti. Süremiz de doldu. Yarın günlerden efendim salı ve sabahın erken saatlerinde dokuz ile on saatler arasında Allah inşallah sizleri ve bana bir zeval vermezse, çok da özel işleriniz, randevunuz yoksa o saatlerde sizleri her zaman olduğu gibi Bursa'nın en çok izlenen kanalı Bursa T V ekranlarında Sabah Kuşağı programı Sabahın Demine bekliyoruz efendim. Kendinize çok dikkat ediniz. Hoş kalınız, mutlu kalınız ve her zaman söylediğimiz gibi esen kalınız.